Tebbet Suresi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yede ebi lehebi ve tebbe. Ma a'na anhu maluhu ve ma keseb. Seyaslâ nâran zâte lehebi ve emra'etuh hammâletel hatab fi cidiha hablum min mesed. Sadakallahul azim. Evet, Arapça bilmeyenler için e, Türkçe yazılışı. Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yeda ebi lehebi ve tebbe. Ma a'na anhu maluhu ve ma keseb. Seyaslâ nâran zâte leheb ve emra'etuhu hammâletel hatab fi cidiha hablum min mesed. Evet, Tebbet duasının suresinin anlamı, meali on altıncıda. Ebu Leheb'in iki eli kurusun. Kendisi de kurudu. Ona ne mal ne kazandığı fayda verdi. Alevli bir ateşe girecek o. Karısı da odun hamalı olarak. Karısının boynunda bükülmüş bir ip olduğu halde. Allah korusun bizleri Ebu Leheb gibi inkar olanlardan, inkar edicilerden eylemesin Mevlam. Evet, Felak suresiyle, İhlas suresiyle beraber olacağız diğer videomuzda. Allah'a ısmarladık diyorum.